Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi? Kız Hatice!
Sıkı dur, sıkı dur, kırpma gözlerini hiç. Kırpma sözlerini hiç. Kırpma gözlerini hiç. Sıkı dur, sıkı dur, kırpma gözlerini hiç. Yutma sözlerini hiç.
Merhaba. Merhabalar. Hiç ağladın mı? Hiç gülmedik ki.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Gece çeker günler solar, gözlerime yaşlar.
Aşkım ben seni aldattım. Ben de aldattım. bir Nisan, üç Temmuz.
Mais avant tout, faut bouger.
Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir.
Parola şey...
Parola şey değil. İki.
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç.
Hah buldum. Başak.
Bulamadın Şafak.
Korktun. Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Benim doğum günüm.
İnsanların kendini bu kadar önemsemesi, dünyada geçirdiği her yıl kutlamaları da komik. Sanki çok iyi iş başarmış gibi.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто про...
Who do you think you are?
Hold up with my nose up and that rose up and that thing. I'm froze up and my stove up.
Yeah, I got them bags on deck, you should see me.
Mais avant tout, faut bouger la tête.
Arkadaşlar gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Yan yan virajda koptuk.
Eric is the name, then baller did the chain. Torn off for the watch, cause he plain Jane.
Ride with the mob, hamdulillah. Check in with me. And
Belki sen veterinerdin değil mi? Evet. Neyin var?
İç, ni, san.
Ne var? Neyse herkes bilsin.
Bana diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha? Ha belki var. Be, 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 be. Bana diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha?